Herkese selam. Hey Canlı Tahminler kanalına hoş geldiniz. Değerli arkadaşlar, açıklama kısmındaki kanalında linki var. İki kanala abone olup beğeni atalım, destek olalım. Topluluk bölümünde de paylaşımlar yapıyoruz arkadaşlar. Oradaki paylaşımları da takip edip genel kazançlardan da diğer üyeliklerden kazançları da orada paylaşım yapıyoruz. Oraya da beğeni atarsanız e, memnun oluruz arkadaşlar. Değerli arkadaşlar, kazanç sistemlerinde kazanmaya devam ediyoruz. Kazanç sistemleri değişim sürecindeyiz ve deneme tahminleriyle şu anda e, genel olarak paylaşımlar yapıyorum. Şu anda herkes soruyor ne zaman sistem başlayacak. Arkadaşlar gece gündüz bunun da zaten değişim için uğraşıyorum. Şu anda zaten inanılmaz bir e, şike versiyonu var sistemde. E, bunu da artık onlar da ilk başlangıçta e, Cuma gününden bayağı bir yoğunlaştırdılar. Herkes de bunun farkındadır zaten. Şimdi genel olarak artık e, öyle bir şey yapıyorlar ki bazı sitelerde artık gol iptallerini bile göstermemeye başladı. Artık nasıl bir e, anlaşma yaptılarsa normalde e, bir maçta üç tane gol iptali varken ta sadece bazılarında bir tane gösteriyor. Bazılarında hiç göstermiyor. Yani güncel artık arkadaşlar veri sağlayıcıyı e, bunu işlemiyorlar. İşlemediği için de veri sağlayıcı karşı tarafa iletmiyor. Bu hem siteler ana merkezle alakalı bu. Ana merkezle alakalı da olduğu için bunu bu şekilde ayarlama yapıyorlar. Bu da çok önemli. Beklediğiniz maç sayısına göre artık e, üst bekliyorsanız gol iptal olduysa maç ikide kalacak ya da hiç gol gelmeyecek anlamına gelmiş oluyor artık. Çünkü bunu e, bu şekilde e, yaptılar. Daha e, nasıl değişimler olacak ilerleyen zamanda göreceğiz ama ne yaparlarsa yapsınlar arkadaşlar. Daha önceden söylediğim gibi kazanç sistemlerinde her zaman kazanç sağlayacağız. Yeni sistemde de öyle. E, biliyorsunuz ki hedef bu sene çok büyük. E, yeni sistemde de inşallah ayın biri itibariyle net olarak bitmiş olacak. Tabii ki bir hafta içinde bitirmeyi planlıyorum ama tabii ki yine deneme süreci olacak. Bu deneme sürecinden sonra da direkt başlamış olacağız. O arada zaten kazançlar sağlıyoruz arkadaşlar. Burada da zaten paylaşım yapıyorum. Onun dışında da topluluk bölümüne de zaten tek olarak tahmin atıyorum biliyorsunuz ki sürpriz tahmin. Ona göre de ilk tercihi göre değerlendirme yapabilirsiniz riske göre. Orada da zaten net olarak sizlere açıklama yapıyorum. Şimdi arkadaşlar bildiğiniz gibi kazanç sistemlerinde her gün kazanmasına gerek yok. Bunu her seferinde söylüyorum. Bazı kişiler bunu anlamıyor, sabretmiyor ve hani bu şey değil arkadaşlar. Sonuç itibariyle siz her gün bahis yapıyorsunuz, her gün oynuyorsunuz. Sonuç itibariyle de kazanç sistemlerinde de aynı şekilde her gün oynuyorsunuz ve oynarken de geldiği zaman da büyük kazanç sağlıyorsunuz. Yani önemli olan da yüksek kazanç, her seferinde sizlere söylediğim gibi. Yani bunu dikkatli bir şekilde anlamanız gerekiyor. Çok yani buradaki bir büyük ayrıntıyı Tamamen anlamanız gerekiyor. Zaten siz her gün bahis yapıyorsunuz. Tabii ki ben her seferinde söylüyorum. Buranın yüzdesel olarak bahsedilen sistemde yani siz ömrünüzün sonuna kadar da işte yüz bin yüz bin de oynasanız, bir milyon milyon da oynasanız hiçbir şekilde büyük kazanç sağlayamazsınız arkadaşlar. E, tabii ki ben yüksek e, olarak söylüyorum. Zaten biliyorsunuz ki çok büyük yüksek kazançlar sağlıyoruz. E, ben de bununla alakalı sizlere söylüyorum. Mesela yeni gelenler oluyor. İşte hocam benim işte yüz bin kasam var. İşte şu kadar yapmam lazım. Benim üç yüz bin kasam var. Şu kadar yapmam lazım. Şimdi örnek arkadaşlar. Riske girmeden hiç kimse hiçbir şey yapamaz. Örneğin bir tane e, üye ne yaptı? E, çılgın oranı aldı arkadaşlar. Normalde çılgın oran e, biliyorsunuz ki seviye iki veriliyor. En az üç ay üyelik süreci var. Eğer üç ayı tamamladığında e, yani üç aylık olarak seviye ikiye çılgın oran tamamladığında otomatik seviye bir alma, e, almak isterse alıyor. Onun da fiyatı biliyorsunuz ki normal fiyatının iki katı. Arkadaşlar üç aylık hiçbir şekilde şey yapmadan üç aylık üyelik alan ve aynı şekilde de üyelik aldıktan sonra da seviye biri alan üye oldu. E, tabii ki bu ilk defa oldu. Riske girmeden e, olmaz. Mesela e, örneğin yüz T L'den oynanacak tahminleri ben dedi ki bütçem var, kasam var, bin T L'de oynayacağım. Sadece dört tane kupon tuttu. dört tane sadece kuponu o tabii ki misli değerini fazla oynadı. Biz biliyorsunuz ki yirmi ile yüz T L arası oynuyoruz. Arkadaşlar altı buçuk milyon lira kazanç sağladı. Yani ben her zaman söylüyorum, riski alacaksınız ki kazanç sağlayacaksınız. Tabii ki e, burada önce e, nasıl söyleyeyim, özel bir ayrıntı var. Bu ayrıntıyı anlamanız gerekiyor. Her gün tamamen e, bu sisteme dayalı olarak oynadığınızda tabii ki başarısız günler oluyor. E, işte sabırsız insanlar var. İşte e, şu gün olmadı kazanç, bugün olmadı kazanç. İşte yani hemen kazanç olsun istiyorlar. Arkadaşlar böyle bir şey yok. Ben bunu her seferinde söylüyorum. Ha şu da var. Mesela şey isteyenler var. İşte bir maç olsun, iki maç olsun, net olsun. Arkadaşlar şu anda zaten böyle sistemlerimiz var. Bu sistemleri de zaten aktif ettik ve değişim aynı şekilde devam ediyor. Bu değişim devam ettiği sürece de yani her zaman bununla alakalı da kazanç sağlanacak arkadaşlar. Bu da çok büyük e, ayrıntıdır. Değişim sürecinde çok büyük kazançlar sağlayacağız. Zaten e, bunu her seferinde söylüyorum. Buradaki yani tahminler, üyenin tahminleri bir hiçbir zaman e, tamamen artık e, hiçbir şekilde e, birlikte yani aynı olmayacak. E, bazen mesela bültende az maç oluyordu. E, bir tanesi aynı oluyordu, iki tanesi aynı oluyordu. Artık o da gitti. Artık o da olmayacak. Net olarak şimdi e, net bir şekilde hiçbir şekilde üyelerin tahminleri, buradaki tahminler Tamamen e, farklı oluyor. E, bunun da dışında biliyorsunuz ki zaten burada ben e, paylaşımlar yaptığımda da ayrı olarak topluluk bölümüne de atıyorum. Hiç riske girmeyenler oraya da yazıyorum not olarak. Sürprizleri başa koyuyorum. Daha sonraki zaten favori, işte en düşük olan oranı birinci seviye oynayın diyorum. İlk seçim diyorum ki ilk seçimler şu an yedide yedi devam ediyor topluluk bölümünde. Yani bir maç iki maç sorun değil arkadaşlar. Zaten bunu her seferinde yapıyoruz. Ben burada ne diyorum her seferinde size? Önemli olan büyük kazanç. bir iki maçta uğraşmıyorsunuz. beş binmiş, on binmiş, elli binmiş, yüz binmiş. Arkadaşlar biz büyüye odaklanıyoruz. Burası kazanç sistemi kanalı. Normal e, yorum kanalı vesaire işte e, maçları anlatımı yapalım böyle yapalım değil arkadaşlar. Zaten tahminen de direkt söylüyorum. Hiçbir şekilde yorum yapmadan biliyorsunuz ki. Ben bunu tamamen arkadaşlar matematiksel olarak çıkartıyorum. Bir veri bilimci olarak bununla alakalı zaten çalışmalarımız var. Bunu sizlere tekrardan söylemek istiyorum. Şimdi arkadaşlar ekranda olası kombinasyon kazanç sistemimiz var. Toplamda bugün dokuz tane tahminimiz var. dokuz tane tahminimiz e, sizlere zaten ekranda gözüküyor. Tahminlerin arkadaşlar hepsi üst. E, okumaya da şey yapmaya da gerek yok. Nasıl oynuyorsunuz arkadaşlar? Üçlü kombinasyonda iki sabit bir farklı yapıyorsunuz. Dörtlü kombinasyonda üç sabit bir farklı. Sabit nedir? iki tane seçiyorsunuz. Bir tane farklı oluyor her seferinde üçlü kombinasyonda. Toplamda arkadaşlar on dört tane kupon çıkacak. Çünkü dokuz maç var. Dörtlü kombinasyon yaparsanız da on beş kupon çıkmış olacak. Bu şekilde kombinasyonları da yapabilirsiniz. Bu kombinasyonu yaptıktan sonra arkadaşlar her seferinde söylediğim gibi ondan sonra da isterseniz içinden seçin, isterseniz başka bir şey yapın. Yani net olarak e, sistem uyguladığınız sürece kazanırsınız. Bunun dışında da ne yapabilirsiniz arkadaşlar? Sistem yapabilirsiniz. Tek yatar sekiz dokuz misli. Bu da sekiz tanesi gelirse de sekiz tane değerini misli olarak kazanmış olursunuz. Son olarak arkadaşlar tabii ki içinden seçip kendi bütçenize göre de ayrı olarak yapabilirsiniz. Deneme süreci kısa sürede e, kısa sürede bitecek. O arada da rekor büyük kazanç da sağlayacağız. Göreceksiniz de zaten neler olduğunu. Sadece şu deneme sürecinde gece gündüz yoruluyoruz. Gece gündüz farkındaysanız sabaha karşı paylaşımı zor yetiştiriyorum. Yani hiç paylaşmaktansa, paylaşmamaktansa ben en azından e, onu yetiştirme gayretinde bulunuyorum sizlere. Şimdi e, arkadaşlar e, abone olup beğeni atmayı unutmayın. on bin takipçi olduğunda bahsettiğim gibi bu sezon on bin takipçiye ulaşırsak ilk yarıya kadar bu kanalda, diğer kanalımız zaten yüksek biliyorsunuz. Diğer kanalda birleştireceğiz. Bir kanalımız daha var. O da bir milyon iki yüz bin spor kanalı. Onunla birlikte canlı yayına ortak başlayacağız arkadaşlar. Diğer kişilerle beraber. İşte canlı anlatımı onlar yapacak. Ben sadece tahminleri söyleyeceğim. Bunu böyle düşünüyorum diyor. O arkadaşlar da maç yorumu biliyorsunuz ki maç yorumu nasıl yapılıyor onlar daha iyi bilir. Ben maç yorumundan anlamam e, hiçbir şekilde.
Ee, bununla alakalı zaten biliyorsunuz ki benim çalışmalarım matematiksel çalışma. Bunu da tekrardan sizlere iletmek istiyorum. Topluluk bölümüne paylaşım yapmaya devam ediyorum arkadaşlar. Ee, orada da zaten biraz evvel bahsettiğim gibi sonda yedide yedi oldu ilk tahmin, yani ilk tercihlerden. Ee, arkadaşlar üyelik sistemimiz, üyelik sistemimiz şu anda özel kampanya yaptık biliyorsunuz ki kare tahmini, kare tahmini günlük tek maç yerine günlük iki maç olarak artık atıyorum. Haftalık dört bin yerine de iki bin beş yüz lira şu anda indirimli. Ondan yararlanın. Yavaş yavaş arkadaşlar ilk hafta kazanç sağladıktan sonra diğer üyeliklere geçersiniz. Zaten bütün üyelikler şu anda değişecek biliyorsunuz ki. Çok az kaldı. Şimdi biliyorsunuz ki iki kupon üyeliğimiz var arkadaşlar. iki kupon üyeliğimizde haftalık beş bin T L günlük iki kupon atılıyor. Oranlar dört ve üzeri, beş ve üzeri. Yani bir tanesi az oranlı oluyor. beş ile işte on beş arası oluyor. Diğeri de on beş ve üzeri olarak oluyor. E, belli olmuyor. İkisi de farklı farklı olduğu için e, oranları da farklı oluyor. Onun dışında katlama üyeliğimizde katlama üyeliğimizde iki ile dört arası seçim atılıyor arkadaşlar. Tercih. E, dört tercihi atıyorum. O attım size. Oynuyorsunuz bunları. Kazananları da ertesi güne katlamalı olarak devam ediyorsunuz. Zaten bunları hepsini kanıtladık. Geçmişte zaten bunları görebilirsiniz. Her kazanmıştan bir öncekinde de gerçekliğini kontrol edebilirsiniz. Bunun dışında arkadaşlar olasılık kombinasyon kazanç sistemimiz var. O da bildiğiniz gibi e, olasılık kombinasyonu bugün de sizlere verdiğim, daha önceden de büyük rekorlar kırdığımız sistem yenileme sürecinde. O da arkadaşlar haftalık on bin T L şu anda indirimli. Onun dışında onun seviye birini yaptık yüksek oranlı. O da arkadaşlar haftalık yirmi beş bin T L şeklinde. Şimdi son olarak çılgın oran. Çılgın oranda da topluluk bölümüne kazançları atıyoruz. Sizlere de paylaşım yapıyoruz zaten bunlarla alakalı. Onda da arkadaşlar haftalık yirmi beş bin T L ek olarak da ona katlama üyeliğini ücretsiz olarak veriyorum, ekliyorum. Ona da ekstra beş yüz beş yüz kasa için oynuyorsunuz. Biliyorsunuz ki çılgın oran yirmi T L yüz T L arası oynanıyor arkadaşlar. Buna da bütçenize göre oynuyorsunuz. Çılgın oranda da bahsettiğim gibi arkadaşlar belli olmuyor biliyorsunuz ki şu an mesela dört gün kazanç olmadı. dört gün evvel, e, çok ciddi kazançlar oldu. Bu da böyle arkadaşlar bu sistemde. Ama önemli olan, ben ne söylüyorum size? Önemli olan devam etmeniz ve, e, sabırlı olmanız. Bu süreçte de kazanç sağlıyorsunuz yüzde yüz olarak. Şu ana kadar kazanmayan zaten olmadı. Kazanmayan şu anda işte iki kişi var. O iki kişi de zaten, e, yeni, e, üyelik sistemini de yeni, e, geçiyor. Tekrardan, e, üye olduğunda aynı şekilde sistemi devam ettirecek. Ben söylüyorum mesela ilk haftalık olmadı, ikinci hafta olmadı, üçüncü hafta. Yani aynı şekilde biliyorsunuz ki dokuz kere üyelik alıp, e, dokuzuncu da biliyorsunuz ki altı milyon dört yüz bin lira kazanç sağlayan üyemiz var. Zaten onun paylaşımlarını, onun şeylerini sizlere anlatmıştık. Zaten geçmişte de onunla alakalı kazançlar da göstermiştim. Şimdi, e, arkadaşlar Üyelik sisteminden de sizlere bahsettim. Kampanyadan yararlanabilirsiniz. Bütçesi az olanlar iki bin beş yüz T L'den diğer sisteme de istediği gibi ilerleme yapabilir kazandıkça. Şimdi arkadaşlar açıklama kısmında Telegram, Instagram linki var. Oradan üyelik için yazabilirsiniz ve lütfen sadece üye olmak için yazın. Onun dışında lütfen rahatsız etmeyin. E, biliyorsunuz ki e, her seferinde aynı şeyi söylüyorum. Yani sekiz yüz elli üzeri kazanç sistemimiz var zaten. Kazanç videomuz var. Her şey kanıtlı, gözünüzün önünde. Herhangi bir soracağınız bir şey yok. Kazanç sistemleri, üyelik fiyatlarında her şeyde bilgilendirme yaptım size. Aynı şekilde eğer ki karar verdiğiniz o an karar verdiyseniz e, yazıyorsunuz arkadaşlar, üye olmak istiyorum. Aynı şekilde bilgilendirme e, ödemenizi yapıyorsunuz. Bilgilendirme yapıyoruz. O gün tahmini size gönderiliyor. Diğer tahminlerde gece otomatik aynı anda herkese gönderim yapılıyor. Bunu da e, sizlere tekrardan e, söylemek istiyorum. Yani bütçesi az olanlar işte katlama e, üyeliği değil de atıyorum iki kupon üyeliği değil de şu anda iki maç yaptık, tek maçı kare tahmininde ondan yararlanabilir. Haftada dört gün zaten kazanç sağlanması yetiyor. Her gün kazanç sağlanmasına zaten gerek yok. Sadece oynamanız yeterli. Artı ekstra tahminde ek olarak gönderiyoruz arkadaşlar. Gerektiğinde ona göre de zaten sistemimiz devam ediyor. Değerli arkadaşlar, her zaman söylediğim gibi hayatınızda iyi şeyler yapın ki arkasından iyi şeyler gelsin. Herkese arkadaşlar teşekkürler ve her zaman söylediğim gibi dünyada sağlıkta önemli hiçbir şey yoktur. Bol şanslar, bol kazançlar diliyorum. Sağlıcakla kalın.